Merhaba arkadaşlar. TYT denemeleriyle ilgili görüşlerimi daha önce birçok defa sizinle paylaştım ama derli toplu olması açısından bu konudaki görüşlerimi bir kez daha sizinle paylaşayım istiyorum. Çünkü 12. sınıflar okullarda denemelere giriyor. Dershaneye giden mezunlar var. Onlar denemelere giriyor ve bu denemelerde ne yapacağız, ne edeceğiz? Yine saçma sapan sorular soruyorsunuz bana. Hepsine birden bir cevap olsun istiyorum bu. Şimdi arkadaşlar, ben bir şeyi yapmayın dediğim zaman bu benim hani kişisel görüşüm, ben öyle düşünüyorum değil. Bakın size sebepleriyle birlikte tek tek açıklayacağım. Size mantıklı gelmezse istediğiniz kadar denemeye girebilirsiniz. Şimdi sınavın adı ne? Temel yeterlik testi. Doğru mu? Evet. Şimdi akademik olarak biz bu sınavın bizden istediği kısmı hallettik. İşte Temmuz'da başlayanlar bitirdi, Ağustos'ta başlayanlar bitirdi, Eylül'de başlayan mezunlar da ya bitirdi ya bitirmek üzere. Hocam o zaman niye denemeye girmiyoruz? Birincisi şu, öncelikli olarak TYT dediğiniz sınavın %40'ı akademik birikimi, %60'ı da taktik, teknik ve stratejiyi ölçer. Yani her şeyi bilen bir öğrenciyi sınava aldığınız zaman eğer bir stratejisi yoksa, eğer belli teknikleri bilmiyorsa bu öğrencinin tökezleme ihtimali son derece yüksektir. Bütün bunları kazanabilmek de zaman alır. Bunlar öyle hani akşamdan sabaha olmuyor bir. Elinizin ısınması gerekiyor iki. Alan denemeleriyle iyice beslenmeniz gerekiyor 3. Bunları yapmadan girdiğiniz TYT denemeleri özellikle senenin bu döneminde zaman kaybından başka bir şey değil. 165 dakikanızı oraya gömüyorsunuz. Sınava gidiş geliş vesaire topladığınızda yani yarım gününüz felç oluyor arkadaşlar. Şimdi peki hocam böyle söylüyorsun ama bir tek doğruyu siz mi biliyorsunuz? İnsanlar niye deneme? İnsanlar niye deneme yapıyor? Şimdi bakın okullarda yapılan denemeler, dershanelerde yapılan denemeler, dostlar alışverişte görsün denemesi. Şimdi veliye bir şey söylemesi gerekiyor insanların, değil mi? Biz öğrenciyi YKS'ye hazırlıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Deneme yapıyoruz. Ya niye yapıyorsun bu denemeyi? Neyi deniyorsun bir de? Bak adımın Bekir olduğu gibi eminim. Gittiğiniz kurumlarda hanginize bu sınav nasıl çözülür diye anlattılar? Yani sizi bir yere toplayıp bir sınıfa, bir salona toplayıp da bu sınavın nasıl çözüleceğini anlatan oldu mu? Yok. Bu sınavın hani hangi testten başlamanın size ne getireceğini, ne götüreceğini anlatan oldu mu? Olmadı.
Şu kadar net yaptı. Şimdi onlar orada çetele tutuyorlar, tamam mı? Atıyorum şimdi Eylül ayından Aralık ayına kadar 10 tane deneme yapacaklar. İşte Eylül ayında çocuk girmiş 70 yapmış. 70 net yapmış. İşte Aralık ayında evet yükselme var ama yeterli değil. Kaç yapmış? İşte 80 yapmış, 85 yapmış. Sen bu çocuğu o 10 denemenin 9'unu yapmasan, 15 Aralık'ta yapsan o çocuk yine o neti yapar. Ha belki de yaptığın bu 9 denemenin gerginliğini, moral bozukluğunu, stresini yaşamasa belki de Aralık ayında yapacağın denemede 90 artı yapacak çocuk. Şimdi bir futbol takımı ya da bir basketbol takımı ya bir spor müsabakası, bir şeye, bir yarışmaya hazırlanan herhangi bir grup maçın yapılacağı yerde antrenman yapmadan önce kendi sahasında çalışır. Tamam mı? Deneme sınavları bizim için o maçın provasıdır. Bakın nedir? TYT denemesi. Yani gerçek bir sınava giriyormuş gibi denememiz gerekiyor değil mi? Ha. Ama öyle değil. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz hemen denemeye giriyoruz Eylül ayında. Eylül ayında bu sınav Haziran'da yapılacak. Şimdi yaptığın denemede neyi ölçeceğiz biz? Neyi deneyeceğiz? Yani neyi öğreneceğiz ya da? Arkadaşlar bunu gerçekten bakın bu pedagojik olarak, akademik olarak hiçbir yararı yok. Zaman kaybından başka bir şey değil. Ama şimdi okul bunu yapıyor. Girmek zorundasın. Dershane bunu yapıyor. Girmek zorundasın. Ya da girmek zorunda değilim ama ailem zorluyor. Yine girmek zorundasın. O zaman arkadaşlar bakın. Tamam sınava bu senenin bu zamanı bu yapılmamalı ama madem girmek zorundasınız o zaman hakkını vereceksiniz. O zaman o sınava asılacaksınız. Bir net fazla yapmak için elinizden geleni yapacaksınız. Size sınav çözmeyi anlatmadık. Nasıl çözülürü anlatmadık. Bu sıralamanın önemini anlatmadık. Reaksiyon zamanınızı ölçmedik. Öyle ya. Sınavı bir bütün olarak görebilme yeteneğinizle ilgili hiçbir şey yapmadık. Ama buna rağmen ham halinizle ne yapabiliyorsunuz bunu görün o sınavda. Tamam mı? Bir mühendislik yapın. Bunu birisi size anlatmıyor ama madem bekosistemlisiniz, ben bu sınavdan nasıl daha iyi yapabilirdime kafa yorun. Yani o zaman boşa geçmemiş olsun. Anladınız mı arkadaşlar? O sınavlara girilecek. Öyle bir şey yok. Gireyim mi diye bana sormanız kadar absürt bir şey olamaz yani. Ya ben bunları daha önce de söyledim size. Girmeniz gerekiyorsa gireceksiniz. Hakkını vereceksiniz. Ha, kaç net yaptığınızı çok fazla kafaya takmayacaksınız. Hocam bazen takıyorum. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben psikolog değilim. Bak sana ben makul ve mantıklı bir şekilde bunun gereksizliğini anlatıyorum.
Alan denemelerinde bakın hep çözemediğimiz sorularla uğraşarak biz akademik yönümüzü geliştiriyoruz bir. Soru kültürümüzü geliştiriyoruz iki. Ekim ayından sonra süre tutmaya başlayacağız alan denemelerinde. Süreyi kullanmayı öğreneceğiz. 3. Türkçe başlamadık daha, Türkçe çalışmadık. Türkçeyi nasıl çözeceğimizi öğreneceğiz. 4. Bütün bunları yaptıktan sonra TYT denemesi akacak arkadaşlar. Otobanda araba kullanmak gibi olacak sizin için. Ve çok iyi netler yapacaksınız. Ve biz işte Aralık ayından sonra yaptığınız netleri geliştirmek için başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz çalışmalar yapacağız burada. Ama şu an var olan zamanımızı AYT'de konu ilerlemek yerine oturup TYT denemesi yapıp ona kafa yormakla harcarsak zaman kaybetmiş oluruz. Hiç gerek yok. Yani bunu yapmayın. Girmeniz gerekiyorsa girin ama girmeniz gerekmiyorsa uzak durun arkadaşlar. Uzak durun. Bakın netleri falan hiç konuşmuyorum. Ben ağzımdan bir net lafı çıktı mı ya? TYT genel denemesi. Bugün daha bir arkadaşınızla konuştum Sungur Alp'le. Yani sağlık sorunları var çocuğun. Bana TYT denemeni boş ver dedim sen. TYT matematik kaç yapıyorsun? Hikaye bu. TYT matematik netin kaç senin? Sen bana onu söyle. Biz buradan seni çıkarabilir miyiz, çıkaramaz mıyız? Buradan bir yere varır mıyız, varamaz mıyız? Bunun göstergesi TYT matematik netinizdir. O yüzden hani şunu da yapabilirsiniz. Denemeye madem giriyorsanız, ya Bekir Hoca doğru söylüyor ama ben yani bu kadar uğraşmak istemiyorum. O zaman otur matematiğine asıl kardeşim. O neti de kafana tak. Kaç net yapabiliyorsun sen o TYT denemesinin TYT matematik testinde? O zaman buna kafa yor. Yani bunu da yapabilirsiniz ama önceki söylediğimi yapmanızı daha çok isterim. Çünkü feniniz bitti, sosyaliniz bitti. Ya Türkçe'de bakalım ne yapabiliyorsunuz, ne kadar yapabiliyorsunuz. Ya bunlar için antrenman olur. Ha bu antrenmanları ben size yaptıracağım, söz veriyorum. Ve o gün geldiğinde de herkese diyeceğim yani bir kurumda gidip denemeye gireceksiniz. Öyle evde yapmakla olmaz. Bunları konuştuk daha önce. Tamam, evde de deneme yapacağız, çok yapacağız ama kurumlarda da gireceğiz. Türkiye geneli denemelere de gireceğiz. Hepsine gireceğiz. Ve bizden çok deneme çözen olmayacak bu alemde, söyleyeyim size. Ama şimdi değil. O yüzden içiniz rahat olsun. Tamam? Ha, millet AYT'de tapır tapır dökülürken biz AYT netlerimizi 60'tan itibaren saymaya başlayacağız. Benim hayalim bu. Sizin hayaliniz de bu olsun. Bir şeyleri kafaya takacaksanız AYT'yi kafaya takın. TYT'yi kafaya takmayın. İşte bu sene TYT belirleyici oldu. AYT'yi 75 yapanın TYT'si hiç belirleyici falan olmadı yani. Vurdu geçti. Doğru mu? Doğru. 70 artı AYT yapan adama bir şey olmadı.
Akıllı olun gençler. Akıllı olun. Tamam. Bu sınavların kafaya takılacak bir tane. Bir de hani tamam sizi anlıyorum. Kendinizi çok zayıf, çok güçsüz hissedenler var aranızda. Ya böyle iki lafı bir araya getirip konuşamıyorsunuz. Onun için de Türkçe yapamıyorsunuz zaten. Şimdi diyeceğim ki ailenize bunu anlatın. Anlatamıyorsunuz. Konuşmayı beceremiyorsunuz. En son söyleyeceğinizi en başta söyleyip babanızın, annenizin kafasının tasını attırıp kavga edip bırakıyorsunuz. Çünkü siz ergensiniz. Ergenim, gerginim triplerinizi ben biliyorum. Ama bakın sakin olun. Ergenler de sakin olabilir. Hocam ben ergen değilim, 20 yaşında. Ergensin, ergensin. Öyle bana yaşla başla konuşmayın. Tamam? Ben bunların hepsini biliyorum. Ben sizin ciğerinizi biliyorum. Bak hep söylüyorum. Ailenizi alın karşınıza, oturtturun, konuşun. Oturun. Deyin ki ya bakın sezon yeni başladı. Bu denemelerde benim bu netleri yapmam normal değil mi? Normal. Yani ne istiyordunuz? Hani 100 artıyla mı başlayacaktınız? Var, başlayanlar var ama o adamların background'u çok sağlam. Onlar eskiden beri çalışıyor. Kardeş sen Temmuz'da başlamışsın, Ağustos'ta başlamışsın, Eylül'de başlamışsın. Ne denemeye giriyorsun? Yapamıyorum galiba olmayacak. <laughs> Yani çok komik değil mi? Anlatın ailenize. Yavaş yavaş. Bakın ben her bir sınavdan bir ders alacağım. Ve eğer giriyorsanız denemelere, denemelerdeki bütün soruların çözümlerini öğreneceksiniz. Madem zaman harcadınız o denemeye, tamam mı? Bunun da bir karşılığı olsun. Size bir şeyler kazandırsın. Oradaki netleri saymak size hiçbir şey kazandırmıyor. Hiçbir yararı yok. Yani menfi müsbet. İyi yapsan da bir şey değil, kötü yapsan da bir şey değil. Açıkça söylüyorum bunu. Gün gelecek, ben onları kafaya takmaya başlayacağım. O zaman görüşeceğiz. Ben o deneme netlerini kafaya taktığım gün öyle var ya, hüngür hüngür ağlatacağım sizi. Yapamayanlar, ben bir şey söylememe gerek yok zaten. Canlı yayında, chatte ben 90 artı yapanlar, 100 artı yapanlar yazsın dediğimde o 70-80 yapanların halini göreceğim ben o zaman. Tamam. Bak o günler gelecek işte. O günler 90-100 yapan öğrencilerden olmak istiyorsanız eğer, şu an lütfen aklı selimle hareket edin. Konuşun annenizle, babanızla. Anlatın. Ya biliyorum bakın yani meslektaşım demeyeceğim bazı insanlar bunu çok farklı şekilde ortaya koyabiliyorlar. Ha işte bu çocuk işte çok zor bilmem ne falan.
Yani gülüp geçeceksiniz arkadaşlar. Bu söylediğim şeyleri yapmanın kolay olmadığını biliyorum. Yani ben kafaya takmayacaksınız diyorum. Ya hocam takmıyorum ama bazen de gerçekten kafama takılıyor diyenler var ya. Arkadaşlar bakın. Sakin olacaksınız. Yapacak bir şey yok. İstediğin neti yapamıyor musun? Diyeceksin ki benim zamanım var. Ben bu netleri yükseltirim. Bekir Hoca var diyeceksiniz ya. Ben Bekosistemliyim diyeceksiniz arkadaşlar. Ben niye varım ya? Ha, niye buradasınız siz? Bunu halledeceğiz. Hiç kimse böyle saçma sapan işler için moralini bozmasın. Söylüyorum bir kez daha. Günü geldiğinde biz bu denemeleri nasıl çözeceğimizi öğreneceğiz. Ve size söz veriyorum. Sezon içerisinde hangi dershaneye giden, hangi deneme kulübüne giden, nereye giden varsa yazsın getirsin kaç deneme çözdüğünü. Bizden çok deneme çözen herhangi bir kurum olmayacak arkadaşlar. Tamam? Söylüyorum açıkça. Ve sayın veliler, eğer bu videoyu izliyorsanız öyle çok deneme yapılan yer sınava iyi hazırlayan yer değildir, tamam mı? Heh. Sınavda o denemelerde bir şeylerin denenmesi lazım. Deneniyor mu? Yok. Neyi deniyorsunuz? Eylül ayında neyi deniyorsunuz? Bu denemeyi yapanlara da bunu sorun. Deyin ki neyi denediniz? Hani çocuğu denemeye aldınız da gerçekten siz neyine baktınız bu çocuğun? Netine. Kaç yapmasını bekliyorsun? Sınav Haziran'da. 2026 Haziran'da sınava girecek çocuk. Eylül ayındayız. Çok deneme yapınca netleri yükselecek mi bu çocuğun? Sayın veliler yapmayın bunu lütfen. Yarın akşam Jedi canlı yayınımızı saat 20'de yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Saat 8'de. Hepinizi o canlı yayına bekliyorum. Benim bugün söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.